Merhabalar arkadaşlar. ÇAP yayınlarının A Y T denemesinden e, güzel bir çemberde alan sorusu çözeceğiz şimdi birlikte. Şekilde A C çaplı çember, A B ve B C çaplı yarım çemberler çizilerek oluşturulan kısımlar kırmızı, sarı, mor, yeşil ve mavi renklere boyanmıştır demiş. Buna göre A B C üçgeninin alanı kırmızı, mavi, yeşil, mor ve sarı renkli bölgelerden hangilerinin alanlarının toplamına eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben şu A B parçasına iki A diyeyim. B C'ye iki B diyeyim. A C'ye de iki C diyeyim. Şimdi buradan bir Pisagor bağıntısı yazayım. Hatta şuraya yazayım, kenarda dursun. iki A'nın karesi dört A kare artı iki B'nin karesi dört B kare eşittir dört C kare olarak geldi. dörtleri sadeleştirdiğim zaman A kare artı B kare eşittir C kare olarak geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben mor kısmın alanını bir yazayım. Pi çarpı C'nin karesi bölü iki yarım çember olduğu için. Kırmızı artı sarınınkini yazayım. Pi çarpı e, burası bir yarım çember olduğu için A kare bölü iki ve e, yeşil artı mavininki de pi çarpı B kare bölü iki olarak geldi. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir bakarsak kırmızı, sarı ve yeşil, mavi alanlarını birbiriyle topladığımız zaman pi çarpı e, pi parantezini aldığımız zaman A kare artı B kare bölü iki olarak geliyor. E, A kare ve artı B karenin de ben C kareye eşit olduğunu biliyorum. Yani aslında benim şu kırmızı, sarı, yeşil ve mavi alanlarımın toplamı mor alanımı veriyormuş. E o zaman mor alanımı da şöyle yazayım. Mor alanım bir yarım çember değil miydi? Çemberin bu yarımıyla bu yarımının alanı birbirine eşittir. Yani diğer yarıma baktığımız zaman alan e, A B C artı sarı artı yeşil alan çemberimin diğer tarafı. Şurayı da şöyle yazayım tekrar. Kırmızı artı sarı artı mavi artı yeşil eşittir. Alan A B C artı sarı artı yeşil olarak geldi. E, sarı ile yeşili karşıya attığım zaman şunlar birbirini götürecek. O zaman alan A B C eşittir kırmızı artı mavi olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Şıklarıma bakıyorum. A B C üçgeni kırmızı ve mavi B şıkkında mevcut. Bu sorumuzu da bu şekilde çözdük. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir soru bence. Ee, umarım faydalı olmuştur.